Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar sevgili dostlar. Son dönemde AliExpress'te çok mukayese edilen Temu'dan ben de bir sipariş gerçekleştirdim. Ürünler elime ulaştı. Şimdi sizlerle beraber hem ürünlerin mukayesesini, karşılaştırmasını yapacağım, hem de fiyatını vesaireyi görsellerle bu içeriğimi sizler için destekleyeceğim. Şimdi hızlıca bir ürünlerimize dikkat edelim. İki tane şu şekilde L E D bar aldım arkadaşlar. T V ünitesi olur, kitap raflarınız olur, çalışma odanız olur, her yerde kullanabilirsiniz. Ve bir adet de çok fazla piyasada görmüş olduğum şu şekilde bir cihaz aldım. Nedir bu? Şimdi ilk önce bu cihazın incelemesiyle bir devam etmek istiyorum. Cihazın kurulumunu açıkçası meraktan ben gerçekleştirdim. Bu şekilde bir ambiyansa sahip. Şurada görmüş olduğunuz alanı kablosuz MagSafe şarj desteği sunmakta. Hemen çevresinde görmüş olduğunuz G işareti ise R G B aydınlatmaya sahip birçok mod bulunmakta ve dahili bir hoparlörü de var. Bunun incelemesiyle hemen hızlıca devam etmek istiyorum. Söylemiş olduğum gibi burası Mac şarj desteği. Arka tarafına denk gelirsek bir adet Type-C portumuz, bir adet üç buçuk milimetrelik A U X girişimiz ve bir adet de S D kart yuvamız bulunmakta. Kendisinin dahili yeteri kadar bir odada yetecek kadar bir e, hoparlörü bulunmakta. Bunun için S D kart üzerinden de içine atmış olduğunuz M P üç dosyalarını oynatabiliyor ya da telefon üzerinden G altmış üç olan bu ürünün modeline Bluetooth üzerinden bağlantımızı sağlıyoruz ve oradan da kontrollerimizi sağlayabiliyoruz. Herhangi bir, e, cihaza bağlantısını yaptıktan sonra şu şekilde hemen bağlıyorum iPhone'um üzerinden. G altmış üç. Bu sesi duyuyoruz. Bu bağlantı sesidir ve akabinde de herhangi bir müziği açıp kontrol edebiliyoruz. Evet, telefon üzerinden bağlantıyı sağladıktan sonra YouTube üzerinden telif hakkı olmayan bir müzik ile size ses kapasitesini göstermek istiyorum. Öncelikle kısık olarak başlayacak. Sesi arttırıyorum.
Gazing far into the night, I raise my hand.
Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir oda için yeterli kapasitede ses verebilmekte. Şimdi cihazımız normalde arkadaki Type-C bağlantısı üzerinden şarj olabiliyor. Kendisinin ufak da olsa dahili bir bataryası mevcut. Ama sizler arzu ederseniz bir Type-C kablo ile bir U S B adaptörü bağlayıp da başucunuzda veya çalışma masanızda aktif olarak kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ön panelde de bir saat göstergemiz var. Şurada bir fonksiyonlarımız var ama güç isteyecek mi diye merak ediyorum. İstemedi. Dahili bataryayla çalıştırdı. Şöyle göstereyim. Şuradan modlar arasında R G B aydınlatmalarda geçiş yapabiliyorsunuz.
Bu kadar. Sonunda da tamamen kapanıyor. Şimdi sırada diğer ürüne geçmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir led aldım. Hemen şu açık olacaktı. Şunun üzerinden göstereyim. Şöyle bir kontrolünü yaptım. Herhangi bir hasarlı olarak gelmedi. Bilginiz olsun. Nedir bu? Şu şekilde bir led barımız var. İstersek herhangi bir yapışkanla yapıştırarak da kullanabiliriz. Ve ayrıca da yanında şöyle bir kontrolcü kumandası bulunmakta. Tamamen kullanılmamış cihaz olarak ve kapalı kutu olarak tarafıma geldi. Bunlar önemli. Yani herhangi bir iade ürün değil, bir yerden teşhir ürünü gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü batarya kısmındaki bu görmüş olduğunuz jelatini ilk kez ben çıkartıyorum. Bunu da hemen size şöyle bir gösterebilmek için yanımda powerbank getirdim. Powerbank ile bağlantısını sağlayacağım. Herhangi bir adaptörü söz konusu değil. Bu yüzden sizler bir U S B adaptör veya farklı bir priz üzeri U S B'den kullanımını sağlayabilirsiniz. Şu şekilde modları var. Bana vaat etmiş olduğu site üzerindeki tüm fonksiyonları gerçekleştiriyor. Ben şuradan bir mesela flash'a basayım. Açma kapama çalışıyor. Şu şekilde geçişlerimiz var. İhtiyacımıza göre bu kumanda üzerinden kontrolünü sağlayabiliyoruz. Yani kısaca özet geçmek gerekirse Temu'dan üç parçadan oluşan bu alışverişi gerçekleştirdim ve herhangi bir problem yaşamadım. Tek eleştirebileceğim kısım, ürünleri satın alırken lütfen en ve boy yani ebat bilgilerine dikkat edin. Piyasadaki görmüş olduğunuz ürünlerin daha ufağı elinize gelebilir ama kesinlikle satıcının sayfasında bunlar açık bir şekilde ifade edilmiş. Oradan siz de doğru ebatta alıp almadığınızı tespit edebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi Temu'dan siparişlerim geldi. Sizler için kutu açılımını da gerçekleştirdim. Herhangi bir problem de yaşamadım. Ve ülkemizin şartlarına göre daha uygun fiyata sorunsuz bir şekilde sahip oldum. Ortalama on beş gün içerisinde sevkiyatını gerçekleştiriyor ama bana arada idari tatil olan dokuz günlük tatilde araya girince yirmi dört yirmi beş günü buldu. Bilginiz olsun. İçeriğimi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki içeriğimde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.